Selamünaleyküm, hayırlı geceler, hoş geldiniz ve inşallah her şey yolundadır ve Rabbimizin rızası yolundayızdır ve inşallah da Rabbimiz bizleri rızası yolunda yaşatır, öldürür, güldürür, ağlatır ve tekrar diriltir. Ve sabaha da inşallah bizleri rahmetiyle, bereketiyle ulaştırır, ulaştırdığı kulların arasına katar. Ve bugün konumuz tatmin ve bakalım bu konuda bizleri neler bekliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Bizi yolunda sevindirene hamdolsun, en sevinçli kulunun üzerine de selamı. Hak yolda olanlar kendini zehirler mi? Bir anne bebeğinin neye ihtiyacı olduğunu hem davranışlarından okur hem de gönlünden hisseder. Misal gazı varsa anlıyor, masaj yapıyor, acıktığında anlıyor, emziriyor. Bebeğin davranışına göre anne bebeğe de en güzel şekilde yaklaşmaya çalışır ki böylelikle de anne ve evladı arasında da derin bir bağ kurulmaya başlar. Annenin adeta ne gündüzü olur ne gecesi, bebeğine yönelik olarak hayatını yaşamaya başlar. Bebeğinin hayatına göre yaşamını şekillendirir. Bebeğin hayatına göre önceliklerini belirler ve isteklerini erteler. Bebeğinden önceki gibi bir hayat yaşarsa bebeğiyle ilgilenemez, bebek de gelişemez, büyüyemez, güçlü bir bağ kuramaz. Bebek büyüdükçe annesine olan ilgisi ve sevgisi de artar. Bebek büyüdükçe de annenin çocuğuna olan sevgisi, ilgisi artmaya devam eder. Anne ve baba da çocuğunun başına bir şey gelmesin diye sürekli tetikte bekler. Sürekli de adeta gönülleri duadadır. Çocuk dışarı çıktığında aklı ondadır, çocuk yüzerken aklı ondadır. Sürekli bir dua halindedir evlatlarına karşı ebeveynler ki bu halde yaşamaları da onları Rabbimize yöneltir. Anne de baba da çocuklarının kendilerinden daha iyi bir hayat yaşamaları için gayret sarf ederler. Kendileri bir meslek sahibi ise bu meslekten daha iyi bir meslek edinmeleri konusunda onları desteklerler. Bunu isterler. Kendilerinden daha iyi bir dünya yaşantısını, daha yüksek toplumsal bir statüyü, daha çok zengin olmalarını, evlerinden daha güzel bir evde olmalarını, bindikleri arabalardan daha güzel arabalara binmelerini isterler. Komşularının çocukları için ise aynı düşüncelerde olmazlar. Çünkü doğaları kendi çocuklarının daha iyi bir hayat yaşamalarını ister. Lakin kendi çocukları için istemeleri gereken hayat, kendi hayatlarından daha yüksek bir maneviyat derecesine ulaşmalarını istemek olmalı ki bunu komşu çocukları için de istemeleri gerekir. Bu hem kendileri için iyi olur, hem evlatları için, hem de komşuları için, hem de çevreleri için. Doğamız bu şekilde işliyor, kendi mutluluğumuza yönelik. Ve bu Daha iyi insan olmak için kendi kötülüğümüzü görmemiz lazım. Ve bu kötülüğümüzün üzerine de ancak bu kötülüğümüzü de ancak bize Rabbimiz gösterebilir ve bu kötülüğümüzü gördükten sonra da ancak Rabbimiz nasıl diyeyim, kendisine bizi yöneltir. Bizim daha iyi bir insan olmamız için dua etmemiz de onun lütfudur, onun ikramıdır. Ve biz elimizden gelen gayreti dua ederek göstermemiz gerekiyor. Kullara sevgiyle yaklaşmak için, kulları sevebilmek için. Ve durum bu. Rabbimiz de tüm insanlığa rahmetiyle muamele eder ki bunu görebilmek için de hayata emredildiği gibi Kuran-ı Kerim'ini okuyarak görebiliriz. Peygamberimizin sünnetleriyle yaşayarak, hak yolda olan bir çevre içinde bulunarak Rabbimiz sevgiyle tüm insanlığa yaklaşır. Rabbimiz bizlere türlü türlü lütuf ve ikramlarda bulunur. Bizleri dünyada daha güzel bir yaşantı içinde olmamız için değil, kendisine yöneltmek için lütuf ve ikramlarda bulunur. Geçici dünya hayatından öte bir ruh sahibi olmamızı ister. Kendisini hissetmemizi, kendisini razı edecek bir hayat yaşamamızı, kullukta bulunmamızı, yardım istememizi ki istemesinin sebebi de bizlere yolunda daha çok ikramlar lütfetmek, bize gösterdiği bu yolla ona yaklaşmamızı istemesinden, onu tanımamızı, onu sevmemiz için, onunla daima beraber olmak için, gerçek mutluluğu ve huzuru, sükuneti bulmak için bizlere doğrudan da bu lütuf ve ikramlarda bulunmaması da ayrı bir lütuf ki, bu yolda çalışarak, emek vererek, maneviyatla ilerleyerek, tecrübe ederek, hatalarımızı ve kusurlarımızı görüp tövbe ederek, af dileyerek, emek vererek bu lütfun kıymetini bilmemizi, değerli görmemizi ister ki bu da bizim içindir, bize olan lütfudur. Hem manevi yolda lütuf ve ikramlarının direkt önümüze koysaydı, Rabbimize karşı derin bir mahcubiyet halinde olurdu ki yolda da ona yaklaştıkça da çeşitli haller içinde de olmaya başlayacağız. Bu lütuf ve ikramlar karşısında mahcubiyetten, onun sevgisini kaybetme korkusundan, Rabbimizi razı edememe korkusuna hem onu hem tanıyıp bilseydik de yaşayamazdık. Bunu kaldıramazdık. Bize kendisini yavaş yavaş tanıtıyor. Bu konuda da bizlere lütuf ve ikramlarda bulunuyor ve tüm yolda da, yoldan öncesinde de bizlere her adımımızda yardım ediyor. Her iş Rabbimizin elinde, her şey onun takdiriyle, onun lütfuyla, rahmetiyle. Biz de bu yolda Rabbimizin rızasını arzulayan kullara, Rabbimizin rızasını kazanma konusunda yardımcı olursak, onlara iyilik yapmış oluruz. Rabbimizin bizlere yaptığı iyilik de budur. Misal fakir bir kul olsun, biz de zengin olalım, ona tüm mal varlığımızı versek, o kula bir iyilik yapmış olmayız. Zaten Rabbimiz o kulun zengin olmasını takdir etseydi o kul zengin olurdu ki o kulun fakir olması, o kula Rabbimizin bir rahmeti, okul fakir haliyle Rabbimizin rızasını arzuluyor, ona yönelebiliyor. Bu elbette kullara sadaka ve zekat verme konusunda, o fakir kulların refahı konusunda, Bizleri Rabbimizin rızası yolunda hareket etmekten, çalışmaktan alıkoymamalı. Mesele kullara yaptığımız iyilikler daima bizim için de kul için de Allah rızası ekseninde olmalı. Dünya ekseninden değil. Dünya yönelik istek ve ihtiyaçlarının, dünya yönelik arzularının karşılıklı tatmin etmek üzerine bir iyilik anlayışı değil. Rabbimizin rızasını kazanma ve o yolda da kullara yardım etme konusunda bu yönde bir iyilik anlayışında olmalı. Anne ve bebek ilişkisinde olduğu gibi insanlar da birbirini hisseder ve davranışlarına yönelik eylemlerde bulunur. Lakin bu anne ve bebek ilişkisine kıyasla zayıf bir hisle ve bağla gerçekleşir. İnsanlar arasında da bizimle aynı yolda yürüyen, yürümek isteyen, hak yolda olmak isteyen kimselere karşı da böyle derin bir ilişkiye benzer bir ilişki içinde olmamız gerekiyor. Annenin bebeğini sevdiği gibi bir insanı sevmeye çalışmak, bu bize ne kazandırır diye sorabiliriz. Yoğun bir sevgiyi hayatlarımızda görmeyi sağlar ki bu sevgiyi hayatlarımızda hissetmeye başlarız. Rabbimizle ancak bu şekilde hissetmeye başlarız. İçimizde yaşadığımız bu sevgi hissiyatı da tüm davranışlarımıza yansır. Karşımızdaki insanlara karşı elimizden geldiği kadar bu sevgiyle yaklaşmaya çalışırız. Rabbimizin rızasını kazanmaya yönelik yaşayanların bu halini sevmeye ve bu hallerini daha da geliştirmeye, onlara bu yolda yardımcı olmaya yönelik çalışarak Rabbimizle hissetme, sevme, razı etme konusunda da, onun bizi sevme konusunda da bu halde yaşarsak daha da umutlu oluruz. Rabbimiz rızası yolunda kullara karşı sevgi bağımızda da bizimle bu bağda olur, yanımızda olur. Maneviyatta da gelişimimiz başka insanlara bağlı. Çünkü onlara ne kadar yardımcı olursak o kadar da gelişiriz. Halka hizmet etmek, Hakk'a hizmet etmektir. Bu halka hizmette de ne kadar derin, ne kadar halkın ihtiyacına yönelik Rabbimizin rızasını kazanma yollarında hizmet edersek o kadar da iyi olur ki bunun için de doğru bir şekilde nasıl yapacağımız konusunda bilgi edinmemiz gerekir. Bunun nasıl yapılması konusunda pratik yapmamız gerekir. Hatalarımızı görmemiz, bu hatalarımızı düzeltmemiz. Bunun için de maneviyat çalışması içinde olmamız gerekir. Yavaş yavaş hak yolda olan bir çevre içinde olmamız, o çevre içinde bizimle aynı arzu ve istekte olan kullarla beraber olmamız, birbirimize hak yolda yardımcı olmamız, onlara emredildiği gibi sevgiyle yaklaşmamız. Rabbimize bir iyilik yapmak istiyorsak onun bizim iyiliğimize ihtiyacı yok. Lakin çevremizdeki insanların iyilik yapmamıza ihtiyacı var. Bizim de iyiliğe ihtiyacımız olduğu gibi iyilik görmeye de, İyilik yapmaya da ihtiyacımız olduğu gibi ki bu iyiliklerin en büyüğü de iyi bir insan olmaya çalışmaktır. Böylelikle kendimize de fayda sağlarız. Çevremize de iyi bir insan olmaya çalışmak için de ilk olarak iyi bir insan olmak ne demek? Bunu öğrenmemiz ve iyi bir insan olmak için neler yapmalıyız? İyi insan olarak ne elde edebiliriz? Bunun bize ne yararı olur? Bu sorulara cevap bularak bu yönde hayatımızı yaşamaya gayret etmeliyiz ki Rabbimizin takdiridir, dilediğine lütfeder.
Diğer insanların da Rabbimizden başka kimseye ihtiyacı yok. Bizim de Rabbimizden başka kimseye ihtiyacımız olmadığı gibi. Fakat bu cümleyi okurken bizi yetiştiren anne ve babamız olduğunu, okulda okumayı ve yazmayı öğreten öğretmenlerimiz olduğu, bizimle vakit geçiren arkadaşlarımız, yani birbirini tamamlayan bir dünya görüyoruz. Ve bu sebeple bizler de Rabbimizin bizlere olan yaklaşımı gibi biz de insanlara doğru bir şekilde yaklaşmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bunu neden öğrenmemiz gerekiyor? Çünkü diğer insanlarla doğru bir şekilde yaklaşmayı öğrenirsek daha iyi bir şekilde hayatlarına yer edebiliriz, ihtiyaçlarını görebiliriz, onlara yardımcı olabiliriz. Böylelikle de karşılıklı bir sevgi bağı gönüllerimizde Rabbimizin lütfu ve ikramıyla inşa edilebilir ki bundan umutlu oluruz. Onun takdiridir. Bu bağ kurulduğunda da insanları da Rabbimizin lütfu ve ikramıyla sevmeye başlarız. Sevgimiz de Rabbimizin rızası yolunda olmaları, bu yolda da gönülden birbirimizi hissederek, gönülden bir bağ ile insanları seversek de Rabbimizle sevme konusunda umudumuz olabilir. Bu insanlar içinde olunca da kendimizin kötü yanlarımızı görerek düzeltme yoluna gideriz. Bu da bizleri dua etmeye getirir. Bu dua hem çevremize yönelik olur, onların daha iyi bir şekilde yolunda olmaları için, hem kendimize yönelik dua etmeye ki hem çevremize karşı iyi bir kul olmak için. Dua ile de Rabbimizle bağ kurmaya başlarız. Rabbimizi tanımak için de maneviyat çalışması içinde olmamız gerekiyor. Rabbimize yaklaşmak için de kullarına sevgi göstermemiz, onları bir misafir gibi gönüllerimizde en güzel yerinde, en güzel şekilde ağırlamamız gerekiyor. Onlara Rabbimizin rızasını kazanmak için sevgiyle yaklaşarak yardımcı olmamız, onlara en güzel şekilde ilgilenmemiz gerekiyor. Rabbimizin rızasını kazanmak için, Rabbimize sesimizi duyurmak için de dua etmemiz gerekiyor. Dua edebilmemiz için de dua etmemiz gerektirecek bir hayat içinde olmamız gerekiyor. Çevremizde duamıza ihtiyacı olanlar olabileceği gibi bizim de dua edilmeye ihtiyacımız var. Bizim de başkalarına dua etmeye ihtiyacımız olduğu gibi bizler de başkaları için dua etmemiz için o kimsenin ihtiyaçlarını da en güzel şekilde görmemiz ve doğru bir şekilde de Rabbimizden o kullar için istekte bulunmamız gerekiyor. Aynı şekilde yaşadığımız hayatta da gördüğümüz eksiklikler için dua etmemiz gerekiyor ve kendimizi düzeltmek için ki kendimizi, kendi duamızı değiştirmek istemeye de hak yolda olan çevremizden görerek geliyoruz. Onların iyi ve güzel yanlarını görerek bunu başaramadığımız gördüğümüzde de duaya geliyoruz. Rabbimizden yardım diliyoruz. Okullar gibi ki okullarda gördüğümüz iyilikleri ve güzellikleri diliyoruz. Rızasını kazanmak üzere gördüğümüz kusurlar konusunda da kendimize yönelik bu kusurları gören gözümüz bizde bu kusurların olduğu sinyalini bize veriyor ki bu kusurlarımızı da düzeltme yoluna gidiyoruz. Gayret göstererek, Rabbimizden yardım dileyerek, dua ederek rızası üzere ve rızasını kazanmak için.
Aşık olduğumuzda yoğun bir sevgi duyarız karşımızdakine. Bu yoğun sevgi hali beraberinde korkuyu da getirir ki onu kaybetme korkusunu ve bu bizi endişelendirir, bize acı verir. Sevdiğimize yaklaşımımız daima onu düşünerek olur, kendimizi düşünerek değil. Onun mutluluğunu kendi mutluluğumuza tercih ederiz. Şayet kendi mutluluğumuzu düşünürsek, mutluluğumuzu düşünmesek bu aşk değil, kendini düşünmek olur. Aynı şekilde kullarla olan ilişkimizde de böyle olmalı. Onları kendimizden çok düşünmeliyiz, kendimizden çok sevmeliyiz. Onlarla kendimizle ilgilendiğimizden daha çok ilgilenmeliyiz. Kendimizi sevmeye, kendimizi onlar gözünde yüceltmeye başlarsak, kendimize yönelik çalışırsak, yukarıdan kullarına bakmaya başlarsak, Rabbimizin gözünde kendimizi bir hayal edelim. İşte bu halde olmaktan korkmamız, Rabbimize sığınmamız, kullarını kendimizden çok sevmeye gayret etmemiz ve Rabbimizden yardım dilememiz, dua etmemiz gerekir. Şayet başarısız olursak da, misal dostlarımızla tartışma yaşadık, gönüller yaraldı, sonucunda da aramız açıldı. Sorunun da bizden kaynaklandığını düşünelim. Emir ve yasaklarına uymadığımızda günaha gireriz ki bu günah da bizlere ceza olur. Bu ceza da bizleri tekrar yola getirir ki hapishaneye atılan bir suçlunun ıslah olması gibi bizleri tekrar yola getirir. Bu süreçte hapishanede çektiğimiz ızdırap gibi bir ızdırap çekeriz, acı çekeriz. Böyle bir halden sonra gördüğümüzde Rabbimizin rızası yolunda bu yolda yaptığımız yanlış davranışlar da onun rızasını kazanma konusunda bizleri umutsuzluğa sevk ediyor. Bu halimizde görüyoruz ki bu halde yaşayamayız. Bu şekilde Rabbimizin rızasını kazanamayacağımızı görürüz. Tekrar hapisten çıktığımızda, yani tekrar dostlarımızla aramızdaki ilişkiyi düzeltmeye çalıştığımızda da aramızdaki bağ daha da kuvvetlenecektir. Bu yüzden sürekli olarak yolda olmaya, birbirimizi yolda olma konusunda desteklemeye, hoşgörülü olmaya, affedici olmaya, sorunlarımızın çözümünde ortak hareket etmeye, doğru bir şekilde sorunlarımıza yaklaşmaya, Allah rızasını kazanmak için ihtiyacımız var. Misafirliğe gittiğimizde ev sahipleriyle sofraya oturduğumuzda bizlere çok güzel bir sofra hazırladıklarını görürüz. Tabaklar, bıçaklar, masa örtüsü hep özenilerek hazırlanmış yemekler. Tam istediğimiz gibi hep sevdiğimiz, hayır diyemeyeceğimiz yemekler. İşte hayatlarımızda tüm arzu ve isteklerimizin de masada ev sahibi sürekli olarak bizleri yedirmek, içirmek istiyor. Bizlere baskı kuruyor, çayımızı bitiriyor, bitiyor, bir çay daha iç. Mutlu olmamızı sofrada görmek istiyor. Biz de onu mutlu etmek için yiyip içiyoruz. Bizler doyduysak da sofrada hala yemekler, içecekler var. Bu dünya arzu ve istekleri olduğu gibi maneviyatta da böyle bir sofra var. Lakin bu sofraya oturmaya başladığımızda da artık kendi karnımızı doyurmanın yanında kullarını da diğer bu sofrada olmayan kullarını da düşünerek hareket etmeye başlıyoruz. Bakıyoruz ki bu sofrada olmayan bir arkadaşımız var. Onun için ne alabilirim? Onun ihtiyacını nasıl karşılayabilirim? Bu şekilde çevremizden tüm dünyaya, hatta tüm alemlere değin bir arzu ve istek geliştirmeye başlıyoruz.
Rabbimizin rızasını kazanmak için, Rabbimizin rızası yolunda olan kulları, Rabbimizin rızası yolunda olan hallerini daha da ilerletmeyi ve daha da güzelleştirmeyi düşünerek daha iyi kullar olmalarını arzulayarak Rabbimizden, Rabbimizin sofrasından bu yönde kendimizi hiç içine katmadan, kendi karnımızı doyurmayı hiç düşünmeden ihtiyacımız kadarıyla kullar için Rabbimizden istiyoruz. Bu sofrada Rabbimizle bizimle birbirimize yakınlaştıran bir araca dönüşüyor. Bu arzularımızla, tüm isteklerimizle Rabbimizden. Bu arzu ve isteklerimizle tatmin eden de O, bizlere lütfeden de Rabbimiz. Rabbimizin hazineleri ki o sofrasında her şey var. Lakin bizler yolun başında sadece ihtiyacımız olan kadar alabiliyoruz. İhtiyacımız neyse onu görüp onu istiyoruz. Yavaş yavaş yolda da daha çok bu sofradan istifade edebiliyoruz. Çünkü midemiz daha da büyüyor. İsteklerimiz ve arzularımız değişmeye başlıyor. Başta bu sofraya dünyalık istek ve arzularımızı tatmin etmek için otururken artık manevi arzu ve isteklerimiz için oturmaya, ardından kullarını düşünmeye, onların dünyalarını düşünmeye, sonra kulların maneviyatlarını düşünerek oturmaya başlıyoruz ki hal böyle olunca yanımızda bize uzatılan bir bardak çay da aklımızdan uçup gidiyor. Sofrada soğuyup gidiyor. Böylelikle de hayatın amacı konusunda aydınlanmaya başlıyoruz. Aydınlanma da nurla gerçekleşiyor. Nasıl gerçekleşiyor? Rabbimizin güzel isimleriyle, bizler hayatımızda rahmet olan isimleriyle ki o ismi hayatımızda okuyarak, misal Rabbimizin kullarını her birinin rızıklandırdığını okuyabiliyorum. Kullarının etrafında saran o ışıkları görebiliyorum. Burada fiziksel bir ışıktan bahsetmiyoruz, manevi bir ışıktan. Yani Rabbimizin üzerimize yağdırdığı rahmeti bu ışıklardaki gözümüzle değil, üçüncü bir gözle, yani farklı bir bakış açısıyla fiziksel dünyadan tamamen öte bir hal ile görebiliyoruz. Bu üçüncü göz konusunda da başımızın üstünde bir göz ortaya çıkmıyor. Maneviyatı gönlümüzde hissetmeye başlıyoruz. Bu fiziksel dünya ile manevi dünyayı birbirinden ayırmamız gerekiyor. Rabbimiz bu güzel isimleriyle bizlere hayatlarımıza dokunuyor. Bizler de bu isimleri Kuran-ı Kerim ile öğreniyoruz. Maneviyat çalışarak hissetmeye başlıyoruz. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda yaşamaya gayret ederek bu isimlerin amacı da bu isimlere, Rabbimizin bu güzel isimlerine çok takılmadan maneviyatta ilerlememiz gerekiyor. Çünkü bu maneviyatın amacı değil, dünyada bir film izlerken gördüğümüz güzel bir sahneye takılı kalıp filme devam edememek, sürekli o sahneyi çevirmek, tekrar izlemek gibi düşünebiliriz. Yolun devamı var. Bu isimlerin de zikredilmesi konusu, bu konuda insanları dolandıranlar, para karşılığı insanları sömürenler, zikretmek demek, misal hayatta almak istediğimiz bir şeyi sürekli olarak tekrar ediyoruz. Evdeyken, evden çıkarken yazıyoruz, not alıyoruz, markete gittiğimizde tekrar ediyoruz. Yoğurt alacaktım, bütün yolu yoğurt diyerek yürüyoruz ki unutmayalım, almadan eve dönmeyelim. Zikirler de bize Rabbimizi hatırlatır. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda olduğumuzu daima da hatırlamamız gerekir. Ona selam etmeyi hayatımıza yerleştirmemiz gerekir. Rabbimizin gerçek güç ve kuvvet sahibi olduğunu hatırlamamız gerekir. Rabbimizden af dilememiz, tövbe etmemiz gerekir. Bunu hatırlamamız gerekir. Maneviyat yolunda da, dünya yolunda da yaşadığımız tüm sıkıntılarda da, karşılaştığımız tüm sorunlarda da Rabbimizin bize yeteceğini hatırlamamız gerekir.
Hayatımızda maneviyat sorunlarında da Rabbimizin bize yeteceğini hatırlamamız gerekir. Hayatımızda maneviyat çalışırken gördüğümüz hususlarda, görmek istediğimiz hususlarda hayatlarımızda görmek ve hatırlamak için de zikirler bizlere fayda sağlar. Lakin bunun ötesinde de dünyalık bir beklenti için, kendimizi tatmin etmek için, dünyamız için, kendi arzularımıza ve isteklerimize yönelik Rabbimizin güzel isimlerini zikretmek de bizleri alçaltır. Rabbimizin gözünde bizleri alçaltır. Yolumuz böyle bir yol değil. Herkesin kendini düşündüğü bir yol değil. Birbirimizi düşündüğümüz bir yol. Birbirimizi tamamlamaya gayret ettiğimiz, birbirimize sevgiyle Rabbimizin rızası üzere yaklaştığımız bir yol. Rabbimizin güzel isimlerini okuma, zikretme konusunda da doğru bir şekilde çalışmalıyız. Bu çalışmanın amacı da bu güzel isimleri zikrederek dünyamızı güzelleştirme, maneviyat dünyamızı güzelleştirmek değil. Yolunda kendimizi düşünmeden rızasını kazanmak üzere çalışmak olmalı. Kendimiz de böylelikle rızasını kazanmak üzere de kendimizi düşünmeye başlarız ki bu kendimizi düşüneceğimiz zaman da doğru bir şekilde okuyarak rızası üzere ihtiyacımız kadar kendimizi düşünürüz ki bu da rızası üzere olur, kendimize yönelik olmaz. Rabbimizin elinde ve takdirindedir her işte onun dilemesi ve lütfuyla ve ikramıyla. Dünyada nasıl ki her şey birbiriyle bağlantılıysa maneviyatta da öyle bir bütün olarak tüm bağlantıları da aralarındaki ilişkiyi de görmeye çalışmamız gerekiyor. Günlük yaşantımızda da hayatımızda da çeşitli hazların yaşamamızın nasıl etkilediğini de gözlemleyebiliyoruz. Uyuşturucu müptelası biri hayattan ve getirdiklerinden kaçmak için zihnini uyuşturarak mutlu oluyor. Bundan haz duyuyor ki böylelikle de hayatını yaşamaktan, hayattan yaşayarak alması gereken haz ve mutluluktan kaçıyor, bu yönde mücadele etmekten, hayatın getirdiği acılardan, o iniş ve çıkışlardan kaçıyor, hayatta emek vermekten, büyük emekler sonucu gelen büyük mutluluklardan ve hazlardan, yaşadığı hayattan, o yaşayarak gelen küçük mutluluklarla onu tatmin etmeye başlıyor. Daha kolaya kaçarak hiç emek de vermeden gelen, gelip geçici zehirli mutluluğa yöneliyor. Sosyal medyada zihinleri haz ile dolduruyor, zihinleri köreltiyor, yoruyor ve hayatta yaşayarak tecrübe edilmesi gereken hazzı da engelliyor, değersizleştiriyor, uyuşturucu gibi. Etkileşimle gelen haz ise daha çok keyif veren haz veren bir uyuşturucu gibi. Amaç da artık etkileşimin getireceği haz üzerine olmaya başlıyor. Kafelerde sevdiklerimizle bir araya geliyoruz. Havadan sudan konuşmak için. Sonrasında muhabbetimizin seyri de değişmeye başlıyor. Sürekli sorunlardan bahsetmeye başlıyoruz. Kendi sorunlarımızdan başlayarak memleketin sorunlarına, ülkemizin, dünyanın, hayatın, gençliğin, çocukların, insanlığın sorunlarına değiniyoruz ve çözüm arayışında oluyoruz.
Alev alan ruhlarımızı adeta yatıştırmaya, rahatlatmaya, tatmin etmeye çalışıyoruz. Hesabı ödeyip yollarımızı ayırdığımızda da geri elimizde de bir şey kalmıyor. Biraz haz, biraz hazın getirdiği de mutluluktan başka. Çok uzaklaşmayalım. Şimdi de büyük bir kesimhaneye gidelim. Bir odada da bizim için ayrılmış, kapısından girdiğimizde de tonlarca kanlı ve çiğ et karşımızda duruyor. Büyük bir makine içerisinde bu etler sürekli karıştırılıyor. Bir insandan nefret ettiğimizde o insana zarar vermek istiyoruz. O insanı adeta yok etmek, dişlerimizi derisine geçirmek. Lakin bunu farklı şekillerde yapıyoruz, gıybet ederek. Arkadaş ortamımızdaki o kişiyi merkeze alıyoruz ve başlıyoruz vücudunu paramparça etmeye. Bunu nasıl yapıyoruz? Cümlelerimizle nefret etme sebebimiz o kişiden her neyse, o nefret ettiğimiz şeye odaklanmak, o nefret ettiğimiz şeye düşman olmak yerine suçu insanda arıyoruz. Nefret etme suçunu kendimizde aramak yerine o insana tüm nefretimizi, kinimizi ve öfkemizi yöneltiyoruz. İşte o parçaladığımız etler de bizim kesimhanemizdeki odamıza gidiyor. Karşımızdakini paramparça edip tatmin oluyoruz. Bu nefretin bizlerde yaşatmış olduğu acıdan ve ızdıraptan da böylelikle kendimizi az da olsa uzaklaştırarak tatmin oluyoruz. Kendi dünyamızda bizden nefret edenler olabilir. Nefret ettiklerimiz de olabilir. Lakin Allah rızası için yaşadığımızda artık kendimizi ve dünyamızı da geride bırakmamız, temiz bir sayfa açmamız ve insanlara da bu yönde kendimize bir değer vermeden yaklaşmamız gerekiyor. Bizden nefret edebilir. Lakin Allah rızası üzere bir yol tutuyorsa kul, o kula karşı nefretle hareket edemeyiz. Nefret edeceğimiz hususlar Allah rızası üzere yaşayan kullara bu yolda oldukları için zulmedenler olmalı ki bu nefret dahi Allah rızası için, kendimiz için değil, Rabbimizin yolundan kulları uzaklaştırdıkları için, bu halde yaşadıkları için şunu da daima akılda bulundurmalıyız ve unutmamalıyız ki Rabbimiz bizleri alıp o kimseyi bizim yerimize daha güzel bir şekilde koymaya da kadirdir ki bunun akılda bulundurmamız da korkumuzdan olmamalı. Her işimiz bize olan lütuf ve ikramlarını ondan bilmemizden, kendimizi bir şey görmemizden, Rabbimizin rızası yolundan uzaklaşmaktan korkmamız, Rabbimizi razı edememe korkusu olmalı. Hem kendimize, annemize, sevdiklerimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi de başkalarına yapmaktan Rabbimize sığınmamız gerekir. Kuran-ı Kerim'de yer alan ayetleri hayatlarımızda okumamız, hayatlarımızda görmemiz ve emredici şekilde de yaşamamız gerekiyor. Rabbimiz her bir kuluna en güzel şekilde ayetlerini açıklar. Lakin herkese farklı bir ölçüyle, kimisi israf etmekten, yemeğinde tek bir zerre bırakmamaya gayret eder ve biz kulun bu davranışına bakarak bu ayeti okuyuşunu görürüz ve bundan da ders alırız. Her birimiz birbirimize Kuran-ı Kerim'i yaşayarak öğretiriz. Bir arada olarak yaşamamız ve birbirimize de bu şekilde tamamlamamız gerekiyor. Her birimiz birbirimize en güzel şekilde öğretmeye ve her birimiz de birbirimizden öğrenmeye gayret etmeliyiz. Buna ihtiyacımız var.
Başka biri akan derede abdest alırken israf etmeden suyu kullandığını görürüz. Bu da başka bir ölçüdür. Kuran-ı Kerim bizlere Rabbimizin lütfu ve ikramı ve hayatta da kaldıramayacağımız hiçbir yükü de bizlere yüklemeyen merhametliler merhametlisi. Şayet Kuran-ı Kerim ayetleri tüm ölçülerde inmiş olsaydı bir ilerlemede kaydedemez ve o ayetleri de anlama, okuma ve yaşama konusunda da çok zorluk çekerdik. Rabbimiz bizleri yolunda ilerlettikçe aynı bir bebeğin büyümesi gibi, gençleşmesi, olgunlaşması gibi maneviyatta da ilerleme kaydederiz. İlerleme kaydettikçe de hayata bakışımızda, hayata okuyuşumuzda derinleşmeye başlar. Kuran-ı Kerim ayetleriyle hayatı okumaya, farklı ölçülerden hayata bakmaya başlarız. Yaşadığımız değişimleri, hayatta karşılaştığımız hissiyatları, anlayışları Kuran-ı Kerim ile sürekli olarak kontrol ederiz ki okuduğumuz hayatın doğruluğunu bu şekilde örtüştüğünü görerek yola devam ederiz. Her birimiz birbirimize saygı göstermeliyiz ve her birimiz birer öğrenci olduğunu, her zaman öğrenmeye ihtiyacımız olduğunu ve her zaman da öğrenmeye açık olmamız gerektiğini ve gerektiğinde de öğretmek için geri durmamamız gerektiğini ve her zaman da diğer kullardan da bir eksiğimizin, farkımız veya üstünlüğümüzün olmadığında her birimizin birer talebe olduğunu, her birimizden daha iyi bilen olduğunu, Rabbimizin sistemini tamamlayan kullar olduğumuzu, bir bütünün birbirini tamamlayan ve birbirine de ihtiyaç duyan parçaları olduğumuzu hiçbir zaman unutmamalıyız. Rabbimizin rızası yolunda hayatımızı Kur'an-ı Kerim'le okumaya, Habibi Hz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i hayatlarımızda örnek alarak hak yolda yaşamaya, hak yolda olan kullarla bir arada olmaya, güzel bir çevre içinde yaşamaya ve bu halde de yaşayarak yaşatmaya gayret etmeliyiz. Hayatımızda girdiğimiz derslerde görüyoruz ki herkesin anlama düzeyi farklı. Sınavlarda görüyoruz herkes farklı farklı notlar alıyor. Herkesin bir kapasitesi var. Hayatta herkesin farklı bir iş ve gücü var. Uzmanlaştığı alanlar, meslekler hep farklı farklı. Hiç kimse hayatta, hiç kimse boş yere yaratılmamış ve sistemde de bir yeri var. Hayatlarımızda herkesin bir yeri var. Çok iyi bir siyasetçi, siyaset yapma arzusuyla dolup taşarak hareket ediyor ve halkı için eksik gördüğü konuları dile getiriyor, çözüm önerileri sunuyor ve çözümleri de çok yerinde. Hayatta herkes siyasetçi olamaz. Çünkü herkes bu istekli değil ve bu sebeple de hayatımızın her alanında işini iyi yapan insanları, bu yaptıkları işlerde istek ve arzularıyla dolup taşan, doğru yol ve yöntemle yapan tüm insanları desteklememiz gerekir. İsteği bu yönde olmayan birine bir iş verilse, her ne kadar liyakat sahibi de olsa, bu işin okulunu da okusa, içinde bu iş için bir istek olmadıktan sonra o işin hakkını veremez. Bu işte başarısız olur. Herkes bulunduğu sistemde bir yeri var ki yerinde en iyi şekilde işini yapan, iyi bir insan olmaya çalışarak diğer sistemdekilerin de hakkını gözeterek İyi bir iş ortaya koyarak, kendisinden çok sistemi düşünerek hareket etmeli. Bunu iyi bir şekilde yapabilmek için de maneviyat çalışması içinde olması gerekir. Yoksa bir çalışma içinde olmazsa her ne kadar işini iyi yaparsa yapsın, işinin tam manasıyla hakkını veremez. Bu işten dünyalık bir kazanç elde edebilir. Lakin ahirete yönelik bu işinden bir kazanç elde edemez. İşinde gevşeklik gösterir, işinde hırsızlık yapar, yalan söyler, kötülük onu bir taraftan ele geçirir ve kendisini de çevresinde de tüm sistemde olumsuz bir şekilde etkiler. Maneviyat çalışmasıyla da iyilik üzerine tüm hayatını inşa eder. Kuran-ı Kerim en derin manalarıyla herkesin anlamasına ihtiyacı yoktur. İhtiyacı kadar almasına ve hayatını da bu okuduklarıyla en güzel şekilde okumasına ihtiyacı var. Bu hayatı yaşarken bir hakimin suçluları en güzel şekilde yargılaması, doktorun hastasına en güzel şekilde bakması, temizlik görevlisinin en güzel şekilde temizlik yapması, fabrikada işçinin en güzel şekilde üretime katılması, her bir insanın farklı farklı düzeyde istekleri var. Maneviyatta da farklı düzeylerde okumalar yapmalarına, derinleşmelerine ihtiyaçları var. Buna yönelik bir istek geliştirerek çalışmaları, ellerinden gelen gayreti göstermeleri gerekiyor. Rabbimiz bizleri daha iyi bilen, Rabbimiz bizleri bizden daha iyi bilen, ahir zamanda yaşadığımız hayatı da, çektiğimiz zorlukları da en iyi bilen, yaşarken elimizden geldiğini yapmaya gayret edersek Rabbimiz de bizleri destekleyecektir. Umutlu olmalıyız, gönülden istemeli ve onun rızasını arzulamalıyız. Yarın inşallah bu bölüme devam edeceğiz. Bu bölüme şu an devam edemiyoruz çünkü 28 dakika olmuş, 29. dakikaya giriyoruz ve sabırla dinlediğiniz için ve geldiğiniz için ve Rabbimizin rızası yolunda bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah istifade etmişsinizdir. İnşallah Rabbimiz eksikliklerimizi, hatalarımızı, noksanlarımızı da rahmetiyle tamamlar ve bizi yolundan ayırmaz. Herkese hayırlı geceler ve yarın inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese bol şanslar.